Aa, sanki orada bir şeyler var. Aa, o ne Elvin? O olabilir mi?
Evet.
Hemen koy yere bir bakalım. İçerisinde neler varmış. Oturun. Tırnakların da çok güzelmiş.
Evet.
Ay dikkat et.
Aa.
Ay. Evet arkadaşlar, hazine kutusunu bulduk. Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün size ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Başka bir dünyaya gideceğiz.
Sizin bilginiz var mı? Evet. Evet arkadaşlar. Bugün farklı değişik bir şey yapacağız. Sizinle farklı bir dünyaya geçiş yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Gökçe ve Elvin sihirli yüzler yapacak.
Evet.
Ve neler yapacağız izleyip de görelim. Hadi başlayalım. Önce sihirli yüzler makyajımıza başlayacağız arkadaşlar.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hemen başlıyoruz.
Çok speed.
Evet arkadaşlar, şimdi sihirli makyajlarına başlayacaklar. Sihirli yüzler makyajı. Ve sizinle gizemli bir dünyaya geçiş yapacağız. Bakalım. Hadi başlayın kızlar.
Tamam. Şimdi açtım. Şunu şuraya koyayım. Bir de ondan sonra açtım. İyi.
Evet, makyajımız hazır. Hemen yüzlerini dönüyorlar. Hokus pokus. Evet arkadaşlar, Elvin'in makyajı nasıl olmuş? Sihirli yüzler makyajımız. Makyaj çok yakıştı Elvin'e. Evet. Tırnaklarını göster şöyle bir salla. Bak hokus pokus da oldu arkadaşlar. Tırnakları da ne kadar rengarenk. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi bu gizemli makyaja bürünmemizin sebebi hemen hazine avına gidiyoruz. Elvin, senin gücün neydi?
Efendim. Benimki ateş.
Ateş gücüne sahip Elvin. Ve bu özelliği sayesinde hazineyi bulacağız. Gizli hazine kutusunu arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar, Gökçe'nin sihirli yüzler makyajı. Göster tırnaklarını.
Rengarenk ne güzel oldular değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Gökçe, gücünden bahset.
Benim gücüm su gücü.
Evet.
İnsanı sırılsıklam eder.
Evet. Su gücüyle gizemli bir dünyaya geçiş yapacağız. Elvin'in gücü de farklı ve gizemli hazine kutusunu bulacağız arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım birlikte gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi gizemli hazineyi bulmaya gidiyoruz. Hadi koşun Gök. Evet, gidiyoruz. Gizemli hazineyi bulmaya gidiyoruz. Çok iyi aramamız lazım çocuklar. Gökçe, sence nerede olabilir bu hazine?
Ottan kıyısında olabilir mi?
Gücünü kullanarak bulmaya çalışacaksın.
Fokus, fokus.
Su gücünü kullanarak nerede bir ıslaklık varsa
Heh. Aa, burada.
bulmaya çalış.
Buradaymış.
Tamam mı? Elvin ise ateş gücü. Bir sıcaklık varsa o da onunla bulmaya çalışacak arkadaşlar. Ateş gücünü kullanarak bulacaksın bu gizli hazineyi. Tamam mı? Yani bir sıcaklık hissettiğin an oraya odaklan. Tamam mı? Güçlerini kullan. Hadi bakalım.
Şu anda bir sıcaklık hissediyorum.
Sıcaklık mı hissediyorsun?
Evet.
Belki güçlerin seni ona yönlendiriyordur gizli hazineye. Olabilir değil mi? Sen ne yaptın? Bulabildin mi Gökçe hazineyi?
Sessiz ol da bir hissedeyim ben.
Tamam, hadi bakalım.
Şuralarda biraz ıslaklık hissediyorum. Buralarda biraz ıslaklık hissediyorum sen.
Yani sence buralarda olabilir mi?
Bilmiyorum. Islaklık hissediyorum ama. Yapraklar ıslak. Buralarda bir yerde olabilir.
Burada bir yerde mi olabilir?
Evet. Biraz daha gezelim. Bu taraflar.
O zaman bu tarafa işaret ediyor değil mi?
Galiba.
Elvin, sen bir iz bulabildin mi?
Hissetmiyorum. Gökçe ateşe çevireyim mi? Hayır tabii ki. Ben de ıslak güçlerimle seni sırılsıklam ederim.
Elvin, duyuyor musun? Seni sırılsıklam edecekmiş.
Ben kaçıyorum.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar, sizin güçleriniz olsaydı hangi güçleri isterdiniz siz yorumlara yazın.
Ne yapar?
Hazine burada olabilir mi?
Böyle olamaz.
Hemen bulun. Aa, sanki orada bir şeyler var. Aa, o ne Elvin? O olabilir mi?
Evet.
Hemen koy yere bir bakalım. İçerisinde neler varmış. Oturun. Tırnaklarım da çok güzelmiş. Ay dikkat et.
Aa,
Ay. Evet arkadaşlar, hazine kutusunu bulduk. Hadi koyun onları içerisine, evde bakalım. Hemen buradan uzaklaşmalıyız.
yoksa bizden hazineyi alabilir.
Evet arkadaşlar, hazineyi bulduk. Gidiyoruz eve. Evde bakacağız hazine kutusunda neler varmış. İnceleyeceğiz. Hep birlikte bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi hazineyi inceliyoruz.
Ben de bunu. Aa, anne ben bununla Barbie'mi koyayım.
Neler varmış? Neler varmış?
Bak oyuncak var.
İçerisinde balon.
Cipsi var. Çikolata da var. Ne yapayım?
Neler varmış anneciğim başka?
Bunlar varmış Barbie evime bırak.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ne güzel hediyeler varmış hazine kutusunda.
Evet, oyuncak.
Bakın yiyecek de var.
Cipsi de var, çikolata da.
Çikolata ve balon. Çocuklar için hazırlanmış güzel sürpriz hediyeler var arkadaşlar.
Oyuncak var.
Evet. Bu arada sihirli yüzlerimizi çıkardık arkadaşlar.
Olsaydı.
Çünkü onlarla işimiz bitti. Gereksiz yere güç harcamayalım, değil mi?
Evet. Evet. Bakın arkadaşlar tırnaklarımızı da çıkardık.
Evet. İhtiyacımız olduğunda tekrar kullanırız güçlerimizi.
Evet.
Hadi gel. Gökçe, sen en çok hangi hediyeyi beğendin?
Ben vallahi cipsi.
Arkadaşlar gördünüz mü? Peki siz olsaydınız hangi güçleriniz olsun isterdiniz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.